Selamünaleyküm. 2024 Kurban Organizasyonu için Etiyopya'nın Butajara şehrindeyiz. Bugün buraya geldik. Hayvanlarımızın kurbanlığa uygun olup olmadığını kontrol edeceğiz.
Hayvanların dişlerini kontrol ediyoruz, uyumluluk var mı diye. Tamam, sağlam.
Evet, bu hayvan da atmış dişini. <laughs> Ardından yarın inşallah bize emanet etmiş olduğunuz hisseleri, kurbanları yerine getirmek üzere burada kesimlerimizi gerçekleştireceğiz. Ondan sonraki günlerde ise buradaki bulunan diğer kardeşlerimize, çocuklara, öbür arkadaşlarımıza getirdiğimiz emanetleri, hediyeleri, çikolataları, şekerleri dağıtacağız inşallah. Allah-u Teala Hazretleri şimdiden yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin.